Abla şöyle otur. Şurada. Şurada otur.
Topraklara kadar, kumlara kadar her şeyi onlar getirdiler.
Şimdi
Evet, şu anda Bitlis'te bir sivil mimarlık örneği yapının içerisindeyiz. Bitlis'in sembolik yapılarından biri durumunda içinde bulunduğumuz yapı. Yapı son dönemlerde Bitlis Girişimci Kadınlar Derneği'nin faaliyetleri için tahsis edildi. Mülkiyet sahibiyle dernek arasında yapılan bir görüşmeyle ve şu anda hayat bulmuş durumda. Bitlis'teki bu tür yapıların hayat bulması çok önemlidir ve çok değerlidir. Bu yapıların korunması, gelecek nesillere aktarılması yönünde çok önemli bir girişim. Yine içinde bulunduğumuz bu yapıya da Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca gerekli destekler sağlandı. Bugünden sonra da eksikliklerinin giderilmesi adına çeşitli kesimlerden destek gelirse bu tür yapıların daha da işlev hale geleceği kanaatindeyiz. Hayırlı uğurlu olsun memleketimiz için, Bitlis'imiz için. Tabii ki Bitlis kış memleketi, hepimiz aynı şeyi yaşıyoruz. Yani yapının izolasyonu ile ilgili yapılması gereken neyse, mülkiyet sahibi açısından, kullanıcı açısından neyse yapılması gerekiyor. Damının temizlenmesi gerekiyor. Kapı penceresinin izole edilmesi gerekiyor. Bu yapılar içerisinde hayatın devam etmesi için bunlar olmazsa olmazlarımız. Yani geçmişimizde biz bunları hepimiz yaşadık ve bunun da günümüzde bu geleneğin devam etmesi gerekiyor.
Biraz daha tam. Ezen abi.
Gizlidir ha kesin. Annemin böyleydi çünkü.
Siz?
Yapıyoruz yani çekmiyorlar zaten.
Netice sen buradan beklentin nedir Netice?
Ama biz burada buraya çok destek istiyoruz. Lazımdır destek buraya. Gül ablanın şeyi tek gitmiyor.
Kesti.
Kızlar kalkın kızlar.
Şehadeti.
Ha, gel. Güzel.
Ya, bu yerde olmaz.
Kesinlikle.
İstemeyen istemiyor. Kızlar sizler gelin yukarı. Kızlar gel. Yok, biz yapalım. Tamam. Yukarıda yavaş. Tarihi evimizi restore ederek kurumların desteğiyle ve kişilerin destekleriyle devam ederek oluşturmuş olduğumuz yapı örtüleriyle, eski halılarımız ile, yani eskiden bir Bitlis evi neydiyse aynı şekilde evimizi döşedik ve yapılan tüm projelerde artık o mutlu olduğumuz güzel yıllar var ya, onları nefes nefes adım adım fiziksel olarak da yaşam tarzı olarak da bugüne taşıyarak yaşatmaya çalışıyoruz. Biz burayı kadınlarla, kurumun vermiş olduğu destek ile, Kültür Müdürlüğü'nün destek ile kadınlarla beraber çalışarak hayat buldurduk. Bu bizim açımızdan çok çok güzel bir emsal teşkil edeceğine de inanıyoruz. Bitlis'teki gerçekten tarihi evler çok fazla. Önemli olan, asıl olanlar bunları hayat buldurabilmek, yaşatabilmek. Çünkü gördüğümüz kadarıyla Bitlis göç aldığı gibi kendi geleneksel yaşamları da sonlanıyor. Bu geleneksel yaşamın sonlanması bir kültürün yok edilmesidir ki yok edilmemesi gereken bir kültür insani duygular üzerine, varlık üzerine çok çok yoğunlaşan ve kolektif bir yaşamı her zaman benimseyen bir Bitlisli halkının yaşam tarzıydı. Biz o tarzı yaşatmak durumundayız, yaşatıyoruz da.